Atatürk ilkeleriyle ilgili bir sorumuz var değerli arkadaşlar karşımızda. Sorumuz şu şekilde. Kılık kıyafet düzenlemesiyle medeni kıyafetlerin giyilmesi ve din adamlarının dini kıyafetlerini sadece ibadet yerlerinde giymeleri bir. Laiklik, iki. Devletçilik, üç. Halkçılık ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? Arkadaşlar, kılık kıyafet kanunu e, toplumsal anlamda görünüşte çağdaşlaşmayı hedeflediği için inkılapçılık ilkemizle ilgilidir. Bunun yanında toplumsal e, alanda e, toplum arasında farklılıkları ortaya koyabilecek kıyafetleri de yasakladığı için toplumsal eşitliğin sağlanmasında da önemli bir yere sahiptir. Eşitlik unsurunu içeren halkçılık ilkesiyle de bu yüzden ilgilidir. Artı dini kıyafetlerin yasaklanması din adamlarının da toplum üzerinde bir etkisini engelleme amacı taşıdığı için kılık kıyafet e, kanunu laiklik ilkemizle de doğrudan ilgilidir. Devletçilik ilkesinin ise kılık kıyafet kanunuyla hiçbir ilgisi yoktur. Devletçilik, devletin halkın refahını, mutluluğunu sağlamak için devlet adına özellikle ekonomik yatırım yapmasıdır. Kılık kıyafet kanunumuzla ilgili bu sorumuzun cevabı laiklik, halkçılık. bir ve üç Edirne seçeneğidir.